İbrahim peygamber putperestliğe karşı verdiği mücadele ile tek tanrı inancının temellerini attı. Oğlu İsmail, İshak ve torunu Yakup'un hikayeleri ise bu mirası derinleştirip farklı semavi geleneklerde yeni boyutlara taşıyor. Bu videoda İbrahim'in vefatından sonraki döneme odaklanarak Tevrat'taki kronolojik anlatıyı izleyecek, Kur'an ve İncil'deki farklı vurgulara da değinerek İsmail, İshak ve Yakup peygamberlerin hayatını bir arada ele alacağız. İbrahim peygamber hayattayken oğulları İsmail ve İshak ile yaşanan kurban olayı, Kabe'nin inşası gibi önemli olayları İbrahim peygamber videomuzdan izleyebilirsiniz. Musevi inancında İsmail, Mısır diyarından bir kadınla evlenir. 12 oğlu ve bir de kızı olur. 12 oğlu kabilelerinin ataları olur. Kuzey Arabistan çöllerinde yaşarlar. Bazı Yahudi kaynakları İsmail ile soyuna olumsuz duygular besler, onları Yahudi düşmanlarıyla bir tutarlar. Fakat İslam inancı açısından İsmail'in önemi çok daha fazladır. İbrahim peygamber ile Kabe'yi inşa etmesi, Kur'an hadisesi ve bu hadisede gösterdiği itaat ile teslimiyet, hac ibadeti gibi birçok İslam ibadeti ve geleneğinde İsmail'in payı vardır. Ayrıca İbrahim peygamberin oğlu ve Muhammed peygamberin atasının olması, dilinin Arapça olması, Arapların soyunun ondan gelmesi de Müslümanların İsmail peygambere özel bir saygı duymalarının sebeplerindendir. İsmail peygamber uslu çocuk, sabreden, sözüne sadık olarak anılır. Fiziksel olarak kalıplı, çok güçlü, kırmızımsı tenli ve güzel yüzlü olduğu rivayet edilir. Okçuluk ve binicilikte ustadır. Babasının vefatından sonra Kabe ve hac işlerine ilişkin hizmetlerini yerine getirmeye devam etti. İsmail de peygamber olarak seçilerek vahyedilmiştir. Kardeşi İshak'a ise Musevi inancında daha çok önem verilmiştir. İshak, Yahudilerin İbrahim peygamberden sonra ikinci atasıdır. Onlara göre kurban hadisesi İshak ile yaşanmıştır. İshak daha bu dünyadayken gelecek dünyayı tadan 3 kişiden, ölüm meleğinin güç yettiremediği 6 kişiden, cesetleri kurtlar tarafından yenilmeyen 7 kişiden ve kötülüğe meylin tesir etmediği 3 kişiden biridir. İbrahim peygamber İshak'ı kendilerinden oldukça fazla dini ve kültürel farklılıkları bulunan Kenan diyarından değil de kendi diyarından biriyle evlendirmek ister. Bu istek doğrultusunda kölesi Eliezer'i Harran'a gönderir. Eliezer şehre vardığında hangi kız kendisine ve develerine su verirse onun Tanrı'nın seçtiği kişi olduğunu anlayacağına ilişkin dua eder.
Suyu İbrahim'in kardeşi Nahor'un torunu Rebeka getirir. İshak 40 yaşında Rebeka ile evlenir. Rab, İbrahim peygamberin ölümünden sonra oğlu İshak'ı mübarek kılar. İsmail'in annesi Hacer ile birlikte kovulmasından sonra ayrılan kardeşler, o günden sonra ilk kez babalarının cenazesinde bir araya gelirler. İshak, Kenan çöllerinde yarı göçebe bir hayat sürer. Diyarda kıtlık baş gösterince babası gibi Mısır'a gitmek istese de Rab buna izin vermez. Bunun üzerine Filist kralı Abimelek'e Gerar'a gider. Tıpkı babası İbrahim'in Mısır'da yaptığı gibi o da eşi Rebeka'yı kız kardeşi olarak tanıtır. İshak burada ziraat ile uğraşır, serveti artar. Serveti artınca Filistiler İshak'ı kıskanarak ülkeyi terk etmesini ister. Böylece Beerşeba'ya gider. Rab İshak'a görünerek korkmamasını, onu mübarek kılacağını, soyunu çoğaltacağını müjdeler. Başta İshak'ın eşi Rebeka kısırdı. Uzun süre çocukları olmadı. İshak'ın duası üzerine evlenmelerinin üzerinden 20 yıl geçtikten sonra Rebeka ikiz çocuk doğurdu. Çocuklarından ilk doğana Esav, diğerine Yakup adını verdiler. Ortaçağ Hristiyan ikonografisinde İshak ile İsa'ya, Rebeka ile de Bakire Meryem'e tipolojik çağrışım mevcuttur. İshak, Mesih'in bir örneği ve önceden canlandırılması olarak görülür. Pavlus bazı mektuplarında İsmail ve İshak'ın eski ve yeni ahiti, Hristiyanları ve Yahudileri temsil ettiğini belirtmektedir. Görüleceği üzere İbrahim peygamber ile İshak peygamberin hayatları arasında birçok benzerlik vardır. Kur'an'da İshak'ın peygamber olduğu ve vahiy gönderilerek mübarek kılındığı bildirilmektedir. Kurban hadisesi haricinde İbrahim'in Sare ile çocuğu olmadığından dolayı Allah'a yakardığı, İshak'ın doğumunun müjdelendiği gibi anlatılar Tevrat ile paralellik gösterir. Musevi inancına göre İshak'ın oğlu Yakup, İbrahim ve İshak'tan sonra Yahudilerin üçüncü atası, İsrailoğullarının isim babası olarak kabul edilir. Yakup ile abisi Esav henüz ana karnındayken dahi yetişirdi. Rebeka, Rab'be neden böyle olduğunu sordu. Rab, Rebeka'dan iki ayrı ulus doğacağını, büyüğünün küçüğe hizmet edeceğini söyler. Çocuklar doğdu, büyüdü. Esav avcı, Yakup ise hep çadırda oturan sakin bir kişi oldu. İshak Esav'ı, Rebeka ise Yakup'u daha çok severdi. Bir gün avdan dönen Esav, oldukça aç ve yorgun olduğundan o esnada çorba pişiren Yakup'tan yiyecek ister. Yakup ise bunun karşılığında ilk oğulluk hakkını almayı teklif eder. İlk oğul hakkını küçümseyen Esav, çorba karşılığında ilk oğulluk hakkını Yakup'a satar.
Zamanla İshak iyice yaşlanıp gözleri görmez olur. Yine de bir gün Esav'a bir hayvan avla, bir güzel pişir, seni kutsayayım der. Esav babasının isteğini yerine getirmek için ava çıkar. Fark etmezler ama o esnada Rebeka onları dinliyordu. Rebeka duyduklarını Yakup'a anlatarak sürüden bir oğlak getirmesini, oğlaktan güzel bir yemek yapacağını, yemeği babasına sunarak kutsamasını kazanmasını söyledi. Dediği gibi yaptılar. Yakup babasının durumu anlayacağından çekinir. Babası görmese de ona dokunduğunda onun Esav olmadığını anlayabilirdi. Çünkü Esav'ın vücudu kıllıydı. Yakup'un vücudu kıllı değildi. Bunun üzerine Yakup Esav'ın giysilerini giydi. Vücudunu oğlak derisiyle kapladı. Yemeği sundu. İshak onun Esav olmadığından şüphelendi. Yakup'un vücuduna dokundu ama oğlak derisi nedeniyle vücudunu kıllı sandı. Sen gerçekten Esav mısın diye sordu. Yakup evet diye yanıtladı. Böylece İshak Yakup'u kutsadı. Bir süre sonra Esav'ın gelmesiyle İshak gerçeği anlayarak kardeşin hile ile geldi ve senin bereketini aldı dedi. Çok öfkelenen Esav'ın kendisini öldürmesinden korkan Yakup, babasının talimatı üzerine hem Esav'dan kurtulmak hem de kızlarından birini almak üzere Harran'a dayısı Lavan'ın yanına gitmek için yola çıkar. Beytel'de gecelerken bir düş görür. Göğe kadar uzanan merdivenden melekler tırmanmaktadır. Rab yanı başında durup Yakup'a ve soyuna üzerinde bulundukları toprakları vaat eder. Onun soyunun çoğaltacağını müjdeler. Harran'a varınca dayısının Lea ve Rahel adlı iki kızı ile evlenir ve her biri için dayısına 7 yıl hizmet eder. Yakup çok zenginleşir. Bu yüzden Lavan'ın oğulları onu kıskanınca ve Rabbin emriyle her ne kadar abisi Esav'dan çekinse de Harran'ı terk edip Kenan diyarına dönmeye karar verir. Dönüş yolunda döndüğünü haber etmek için abisine elçiler gönderir. Elçiler Esav'ın 400 adamla onu karşılamaya hazırlandığını söyler. Yakup bu haber üzerine korkup sıkılır. Ona çok sayıda hediye gönderir. Dönüş yolunda bir gün Yabbok geçidinde bir adamla karşılaşır ve onunla sabaha kadar güreşir. Güneşin ilk ışıklarında adam, "Bırak beni, gün ağarıyor" dedi. Yakup, "Beni kutsamadıkça seni bırakmam" diye yanıtladı. Adam, "Adın ne?" diye sordu. Yakup adını söyledi. Adam, "Artık sana Yakup değil İsrail denecek. Çünkü Tanrı'yla, insanlarla güreşip yendin" dedi ve onu kutsadı. İsrail, Tanrı ile mücadele eden ya da Tanrı ile güreşen anlamlarında yorumlanır. Yakup'un soyundan gelenler ise zamanla İsrailoğulları olarak anılacaktır.
Esav sonunda Yakup'un kervanına yetişir. İki kardeş tekrardan yüz yüze gelir. Yakup ağabeyine yaklaşırken 7 kez yere kapanır. Ne var ki Esav koşarak onu karşılar, kucaklayıp boynuna sarılır. Bunun üzerine ikisi de ağlamaya başlar. Yakup, İslam inancına göre de peygamberdir. Ondan hem Yakup hem de İsrail diye bahsedilmektedir. Yakup'un güçlü bir iradeye, keskin bir zekaya sahip, ağırbaşlı biri olduğu, vücudunun kılsız, yapısının zayıf ama uzun boylu, güzel yüzlü olduğu rivayet edilir. Sonuç olarak İsmail, İshak ve Yakup peygamberlerin öyküleri semavi dinlerin temel kavramlarını şekillendirmekle kalmayıp günümüz dünyasında da derin izler bıraktı. Fakat Yakup bir gün en sevdiği oğlu Yusuf'tan gelen kötü bir haberle derin bir kedere gömüldü. Ancak gösterdiği metanet bize gerçek sabrın ne demek olduğunu yeniden hatırlatır. Sonraki videomuzda ise Yusuf peygamberin ibret ve mucize dolu hikayesiyle devam edeceğiz.